Kalp hastası olan bir birey oruç tutmalı mı, tutabilir mi ya da nasıl bir yol izlemesi gerekir? Ben Profesör Doktor Haluk Akbaş. Herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Tabii Ramazan ayı dediğimiz zaman doğal olarak hepimizin aklına oruç geliyor. Ve özellikle Ramazan ayında biz kalp doktorlarına en fazla sorulan soru şudur. Kalp hastası olan bir birey oruç tutmalı mı, tutabilir mi ya da nasıl bir yol izlemesi gerekir? Önce şunu söyleyeyim. Oruç insanlık tarihi kadar eski bir uygulama. Hem dinlerde yaygın olarak mevcut. Yani her üç büyük dinde de, İbrahim'i dinde de biliyorsunuz oruç bir ibadet olarak vardır. Hem de tarih boyunca İnsanlığın varoluşundan bu yana oruç eylemi hep bir sağlık ve kişilerin hem manevi huzur bulması hem de bedensel huzur bulmaları için tavsiye edilen uygulamalar olmuştur. Ancak son 100-150 yılda özellikle gıda teknolojisinin çok gelişmesi, insanlığın teknolojik ilerlemelerle birlikte her türlü gıdaya kolay ulaşması ve gıda teknolojisinin de az ama sık yemeği tavsiye eden, aman ha aç kalmayın, aman ha açlık vücut direncinizi düşürür, sizleri hasta eder gibi kabaca söylüyorum, oluşturdukları bir yaklaşımla hani oruç sanki vücuda bir eza, bir ceza, sağlık açısından uygun olmayan bir uygulama gibi algılanmaya veya göstermeye çalışıldı. Ancak şunu söyleyebilirim, tıp dünyası son 15-20 yıldır orucu tabiri caizse yeniden keşfetti. Orucun sağlık için ne kadar büyük avantajları olduğunu ve her bakımdan hem yaşlanmayı önleme açısından, hem hastalıkları önleme açısından, hem de vücudunuzun sağlığını devam ettirebilmesi açısından ne kadar faydalı, gerekli ve yapılması gereken bir uygulama olduğunu gösterdi. Bu manada oruç tutmak, yani şöyle söyleyeyim, gıdalar arasındaki, öğünler arasındaki mesafeyi ne kadar açabilirsiniz, o kadar sizin lehinizedir. Akşam yemeklerini erken yemek, akşam yemeğini yedikten sonra belki kahvaltıyı atlayarak öğlen yemeğini diyelim saat 2 gibi akşam yemeğini 18'de yediniz, öğlen yemeğinizi de 2'de yediniz. Şöyle düşündüğünüz zaman 18 saati bulan neredeyse bir periyot oluşturuyorsunuz. Bu bile her bakımdan kan şekeriniz, tansiyonunuz, kan yağlarınız, vücuttaki toksik birikimin temizlenmesi, vücuttaki eskiyen zombi dediğimiz yaşlı hücrelerinizin temizlenmesi ve birçok açıdan çok çok faydalı olduğunu biliyoruz. Konuyu buradan bizim Ramazan orucumuza döndürdüğümüz zaman Ramazan orucunda şöyle bir durum var. Hem yemiyorsunuz hem içmiyorsunuz. Benim şu ana kadar anlatmış olduğum fastinglerde, oruçlarda sıvı alımı serbest oluyor. Dini oruçlarda ise hem gıda almıyorsunuz hem sıvı almıyorsunuz. Bu nedenle biraz daha durum değişiyor. Ama yine de buna rağmen şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir kere sağlık sorunu olmayan bir insanın oruç tutmasında herhangi bir sıkıntı söz konusu olamaz. Kalp hastaları açısından durum nasıl?
Eğer ileri böbrek yetmezliğiniz, ileri kalp yetmezliğiniz, ileri şeker hastalığınız yani kontrolsüz şekeriniz, kontrolsüz yüksek tansiyonunuz varsa tabii bu tip hasta grubunda orucu çok öneremeyiz. Ama bu bahsettiğim ileri kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, kontrolsüz hipertansiyonu bulunmayan hastalar için belli kalp hastalıkları olsa dahi oruç tutabilirler. Tabii burada ilaç döngüsünü iyi ayarlamanız lazım. Yani iftar ve sahur olarak ilaçlarınızı ikiye bölerek ilaç düzenini aksatmayacaksınız. İlaçları düzenli kullanacaksınız. Bu takdirde oruç tutulabilir. Ancak hastalığınız aktifse, yani son bir ay içerisinde bir kalp krizi geçirdiyseniz, son bir ay hatta 3 ay içerisinde bir kalp ameliyatı geçirdiyseniz yahut kalbe yönelik bu tarz başka işlemler yapıldıysa, kalp pili takılması ve benzeri olabilir. O zaman yine biz erken süreçte olunduğu için oruç tutmanızı tavsiye etmiyoruz. Ancak bu süreler geçirdikten ve ilaç tedavileriniz oturup stabil hale geldikten sonra yine bu hastalarımız oruç tutabilirler. Eskiden bu konuda daha tabii katı yaklaşımlarımız vardı. Yani ameliyatlı hastaların oruç tutmalarını genelde pek tavsiye etmiyorduk. Ancak dediğim gibi son yıllarda ortaya çıkan gelişmeler, bilgiler, yayınlar çerçevesinde orucun aslında oldukça faydalı bir, sağlık açısından çok faydalı bir uygulama olduğu ortaya çıktıktan sonra artık şimdi aktif bir kalp hastalığı, yani yeni başlamış veya şu anda semptomatik seyreden nefes darlığı, çabuk yorulma, göğüs ağrısı, çarpıntı ve benzeri aktif bir durumda değilse kalp hastalarınız, yeni bir kalp ameliyatı veya yeni bir stent uygulamanız yapılmadıysa, ilaç stabilitesi ve hastalıkla ilgili stabilite sağlanmışsa, ileri kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, dengesiz kan şekeri ve dengesiz tansiyon problemleriniz yoksa oruç tutmanızda bir sakınca yoktur. Kaldı ki şu an içinde bulunduğumuz dönem itibariyle oruç nispeten kısa bir süreç oluyor. Yani kış dönemine denk geldiği için. Belki yaz döneminde bu biraz daha özellikle vücudun susuz kalması yönünden sıkıntı yaratabilir ama şu anda bu dönem için, içinde bulunduğumuz süreç için hastalarımız kendi durumlarını bizim bu anlattıklarımıza göre yorumlayarak değerlendirebilir. Ama esas tavsiye edilen tabii herkesin kendi doktoruyla Ramazan öncesinde eğer oruç tutmak istiyorlarsa irtibata geçmesi, belki bir takım değerlendirmelerin, ölçümlerin yapılması ve sonrasında doktorunuzun bu kararı bildirmesinde fayda var. Bizim burada anlattıklarımız tavsiye değildir, genel bilgilerdir. Bunların bir kısmı size uyar veya uymaz. Bununla ilgili kendiniz karar vermenizi tavsiye etmiyorum. Mutlaka hekimlerinizle irtibata geçip onların vereceği kararlar çerçevesinde oruç tutup tutmayacağınıza karar verebilirsiniz. Bu vesileyle tekrar herkese Ramazan ayını kutluyorum. Herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.